Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five and Nights Five Nights at Freddy oynuyorum. Base kudurdu. <coughs> Continue'ya bastım. Dün ikinci geceye geçmiştim. Tamam. Musical'e bastım. Tamam, şu canlanmamışlar. <coughs> Buradakilerden canlanmamış. Ya sus Melis! Mangle ve Balloons. Ben Balloons diyen çocuk diyorum buna. Bence bu gece yapabiliriz. Aa, paket var değil mi? Şu musical müzik box'u bir şey yapalım da. Veys hoş geldin ya. Sustu sonunda. Ya hadi canlanıyor. Biz video çekiyorum ya. Veys bu videoda sen de oluyor. Zaten oldun ama. Şu an Veys kucağımda arkadaşlar. Gerçek yüzümü gösteremediğim için. Veys hadi. Biraz su iç. Ha, bir ayağım. Ha. Ha. <coughs> Arkada şarkı çalıyoruz. Abo. Tamam. Tamam, kontrol ediyoruz ama flashlight'ımız bitmesin. Yani flash'ımız bitmesin. Hi. Ve sus artık ya. Ah şey, puppet. <coughs> E, Bonnie de duruyor. O Mangle canlanmış işte. E Bonnie canlanmış şu an. E Mangle da canlanmış. Chica da ve Mangle. Abi beni koruyun. Abi beni korusanıza. Aa, Mangle geldi ya şu an. E, Mangle. Bonnie burada. Chica burada.
Birisi bana yardım etsin. Hayır. Çıkın ne olur saldırma bir. Biraz verelim. Mangle arıyorum şu an. Ay her şey gelmiş. Ay Freddy canlanmış. <coughs> Ay bu ne? Ay Freddy burada. Mangle nerede? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne olur bana su verin. Abicim. Abicim ne olur bana su verin. Herkes canlanmıştı ama. O canavarın adını da bilmiyorum. Ya. Yeter ben. Continue. Ah. İkinci turumuzu oynuyoruz. Arkadaşlar bir tur oynamamız yeterli. Ben kapatıyorum. Hadi bay.